Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla da karşınızdayım ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayım ve bugün sizlerle birlikte Bloons T D altı oynayacağız. Evet, hemencecik direkt videoya başlamak istiyorum. Uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Ee, bu aralar sadece cumartesi günleri video atacağım gibi, atacağım gibi gözüküyor. O yüzden sadece cumartesi günleri video atarım boş olursam. Hemencecik geçelim. Evet, girdik oyuna. Evet, yani şöyle bir oyun, böyle karakterlerim var. Bu benim yani normal karakterim. Bu da oyunların karakteri. Böyle bir sürü falan özelliği var. Onları diğer videoda da paylaşacağım. Bu karakter yani böyle parayla satın alınan, yani böyle diğer karaktere göre diğer karakterlere göre bir tık daha iyi olan. Bunlar da okçu maymun, bumerang, bomba, tüy. Öyle. Böyle balonlar geliyor. Balonları böyle patlatıyorum ve turlar zorlaşıyor. Yani zorlaşıyor. Zorlaşmaya devam ediyor. Mesela bu bunu yani yükseltebiliyor, seviyesini yükseltelim. Hemen. Galiba gitti. Galiba evet gitti. Bir tane balon gitti. Of. Neyse olsun. altmış tane turumuz var. Şurada. Burada paramız, burada da canımız var. yüz elli canımız vardı. yüz kırk dokuz canımız oldu. Ben şu şunu çok seviyorum. Ninja. Böyle kamuflajlı balonlar var. Aynı şuradaki gibi bakın. Buradaki gibi kamuflajlı balonlar var. Onları böyle sadece bu patlatıyor. Ya sadece değil de yani bunları güçlendirip de patlatabiliyorum da ona özellik lazım işte. Benim en sevdiğim bu süper maymun. Kocaman bir şey. Ee, bir de bu. Bir de helikopter var. Aslında bütün hepsi güzel yani. Güzel. Hepsi güzel. Yani elimden geldiğince beğenirseniz bu videoya devam edeceğim. Evet. Şimdi Bu arada oyun paralı. Yani paralı. Evet. Paralı. Ama çok güzel oyun. Ee, başka top koyayım. Top. Bu top da yani her balonu pa- patlatabiliyor ama böyle şey balonlar var mesela böyle. Çelik demirden oluşan böyle balonlar var. Onlar çok zor. Onları patlat patlatan tek şey bu. Bir de başka karakterler de var. Onları da bilmiyorum. Tamam. Yani ben de yeni yükledim oyunu. O yüzden pek fazla karakterim yok. Yani bir, iki, bir de üç karakterim eksik. Çifte atış. O mancınık yaptık. Güzel. Ya bu oyun aslında güzel bir oyun. Siz de beğenirseniz devamını çekerim. Yani Roblox dışında bir oyun. Mesela şu çok güzel. Bunu böyle koyuyorum. Taramalı gibi. Tarıyor böyle. Bir dakika. Yani tam düzgün atmıyor ama. Odaklı ateş. Tamam. Şimdi iyi atıyor. Kaç tane? Tamam. Ninja. Kar ya böyle yükselterek daha daha ya turlar arttıkça daha güçlü balonlar geliyor. O yüzden yükseltmemiz lazım. Ya kısacası böyle. Başka ne koyabilirim? Mesela keskin nişancı var. Mesela nereye koyabilirim? Şunun yanında dursun şöyle. Buradan geliştirebiliyoruz ama en iyisi bu. Yani en alttan basmak. Çünkü yani bunu tamamen full geliştirdiğimiz zaman tam otomatik yapıyor. Yani direkt yani böyle M dört yüz on altı gibi tarıyor böyle ta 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 diye tarıyor balonları. Bu da minigunla tarıyor. Çok güçlü bir şey oldu bu. Ya böyle bir oyun işte. Devamını isterseniz çekerim. Şarapnel atışı da çok gerek yoktu. Ben niye koydum ki? Neyse. Mesela bu. En sevdiğim. Buradan muzları toplayarak para kazanabiliyorsun. Para kazanabiliyoruz. Mesela topladım yirmi lira. yirmi para, yirmi para, yirmi para. Daha daha fazla üreteyim, daha fazla üreteyim. Böyle muzlar çıkıyor.
Toplayınca pazar yapmam lazım. Direkt otomatikman kendisi topluyor. Yani direkt böyle üstüne basmama gerek kalmıyor. Ve oluyor. Oldu. Tamam. Artık otomatik toplayacak. Oo, biz bayağı gidiyoruz. Biz bayağı gidiyoruz. Hem de çok kötü gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz. Galiba gittik. Oo. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun, yani kısa bir özet geçtim aslında. Yani bu oyunun böyle devamınız, devamına gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman herkese görüşürüz ve bu videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Bu oyunu sevdiyseniz like atın, yorum atın. Bu kadar. Başka bir şey demeyeceğim. Görüşürüz.